Biraz yukarı kaldıralım. Herkese merhaba. UranYen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün gökyüzü etkilerinden uzun uzun bahsedeceğim. Gerçekten gökyüzünde şu anda bir kaos var diyebilirim. İyilikler iyiliklerle savaşmak istiyor. Kötülükler kötülüklerini yapmaktan asla vazgeçmiyor. Ve bizler bu arada da ağzımızdan çıkacak sözlerinde nereye gittiğini bilmeden hareket ediyoruz. Biraz böyle gel gitli yaşayacağımız bir gündeyiz. Lütfen ama lütfen dediklerime kulak verdiğiniz takdirde olumlu anlamda etki alırsınız, hayatınıza bunu uygularsınız ve bu anlamda da zorlanmazsınız diyebilirim sizlere. Şöyle güzelce bakayım. Heh, tamam. Şimdi <laughs> herkese tekrar merhaba. Şimdi güne bizler Ay Oğlak Burcu'nda uyandık biliyorsunuz. Oğlak temalarıyla ilgili gündemlerimiz çok yoğun. İşimiz, kariyerimiz, statümüz, patronlarımız, ondan sonra kurallar, cezalar, hatalar, gaflar, kısıtlanmalar, engellenmeler, yaşlılarla uğraştığımız bir gün bizleri bekliyor olacak. Ama yayının başında ne dedim? Gün geneli kaos gibi. Yani fırtına öncesi sessizlik gibi. İlk önce şöyle düşünün, e, hadi fırtınaları çok sevmiyoruz ama sahil, deniz, kum, güneşe bayılıyoruz. Çok güzel sahil kenarında oturmuş güneşleniyorsunuz ve bir anda ortalık e, yağmur, çamur ve savaş alanına dönüyor. Siz oradan kendinizi kaçarken bulacağınız bir gündesiniz. Aman Allah'ım! Saatleri çok seviyorum ben, nokta atışı saatler. Lütfen ama lütfen bunları not edin. Ne zaman, hangi saatlerde neler yapmanız, yapmamanız gerektiğini hepimiz birlikte gökyüzünün etkileriyle bunları gerçekleştireceğiz. Buraya kadar umarım anladık. Şimdi güne bizler biliyorsunuz e, Oğlak Burcu'nda başladık ama Oğlak Burcu'nun ilk açısı e, on bir elli iki itibariyle Şiron'a yapacağımız bir açı ve bu da şu demek: bazen iş yerinde patronlarımızla ya da yaşlarımız var ise bunlarla aramızda ciddi anlamda bir yaralanma, bir böyle e, gururumuzun kırılması, onların sert ve yaralayıcı tavırları bizleri gerçekten onlardan soğutabilen etkilerle birlikte güne başlayacağız. Bu aynı zamanda şu da demek, eğer kahvaltı esnasındaysanız şu anda beni dinlerken ya da bir şeyler atıştırıyorsanız Dişlerle ilgili problemler söz konusu olabilir. Kırılabilir, zedelenebilir, böyle ağrıyan bir dişiniz tekrar ağrımaya başlayabilir. Bunlar açık etkilerdir. Patronlarla da alakalı, onlardan belki hani iyi niyetli davranmalarını istersiniz. Siz işinizi en iyi şekilde yaptığınızın bilincindesiniz. Buna asla es geçmiyorum. Ama karşı taraf sizin üzerinizde hakimiyet kurmak isterken, baskı yaparken bazen de size kırıcı, incitici, gururunuzu kırıcı taraflarda bulunurken siz gerçekten işinizden bile nefret edebilir duruma gelebilir. Onlara karşı gardınızı sert bir şekilde alabilirsiniz. Ee, yaşlılarla da ilgili şunu söyleyeceğim. Aranızda zıtlaşmalar olabilir, sabrınızı zorlayabilirler, hareketleri, davranışları sizleri gerçekten yorabilir. Bu durumda alttan almalı, sabır çekmeli, onlara, e, onların dilinden hitap etmeye çalışın. Aksi takdirde bu açıyla birlikte zorlanırsınız diyebilirim. on iki elli beş itibariyle, ama ben bunu şöyle düşünüyorum. Merkür ve Jüpiter karşıtlığıyla birlikte karşı karşıyayız bizler. Bu ne demek oluyor? Biliyorsunuz, e, bir, iki, bir, yani üç dört gün diyelim biz buna. üç dört gün boyunca bu açı karşıtlık yapacak. Şimdi Merkür neydi? İletişim, ifade şeklimiz, yazışmalar, anlaşmalar, sözleşmeler, trafik, kurallar, ondan sonra, e, trafikte trafik ışıkları, sürücü ehliyeti, birbirimizi ifade etme şeklimiz, anlaşma şeklimiz. Biliyorsunuz yayda hep bir hata, hep bir pişmanlık, hep bir gaf, hep bir tekrarlama dönemindeyiz. Şimdi Jüpiter'e yaptığı açıyla birlikte, bütün bu saydıklarımla birlikte ne yapacağız? Tabii ki de hatalar, gaflar, yanlış anlaşılmalar, sözcüklerin nereye, nereye gideceğini bilmeden konuşmalarımızda abartıyla yaklaşacağız. Olduğundan fazla fazla karşımızdaki kişilere temennilerde bulunacağız. Fakat burada zorlanabiliriz. Karşımızdaki kişilerin iyi niyetinden faydalanırken bir bakmışız ki hiç olmadık işlere bulaşıyoruz ve bunun altından kalkamıyoruz ve zorlanıyoruz. Bunlara lütfen çok dikkat edin. Ayrıca seyahatler, yolculuklar, eğitimlerle alakalı zorlanabilirsiniz. Bir eğitime başlamak bu sıralar asla asla bunu yapmayın. Ee, ben de eğitim açıyorum biliyorsunuz. <laughs> Onu da tarihini bekliyorum, yayınlayacağım. Biraz daha sabrederseniz her şey böyle arka arkaya gelecek. Ama bu sıralar daha çok ne yapacaksınız? Eskilerle uğraşacaksınız. Hatalar, pişmanlıklar, kitaplarınız varsa onları bitirin. Yazışmalarınız varsa üzerinden geçin. Belki hani bu açıyı şöyle kırabilirsiniz. E, içinizde uhde kalan, Bir şeyleri karşı tarafa ifade ederken onun gönlünü alabilirsiniz. Kırmadan, incitmeden, nazik, işte ona yalan dolan söylemeden, çünkü biliyorsunuz Merkür yayda aslında, e, Merkür yay demek o çok fazla atmak, yani atmak, olmayacak şeyleri vaat etmekle alakalıdır. Bunları birkaç gün boyunca çevrenizden duyabilirsiniz ya da karşınızdaki kişiden hiç beklemediğiniz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz ve dersiniz ki aa, bu bana hiç bu kadar şeyler söylemezken bunları ne şekilde, neye dayanarak, neye güvenerek söylüyor? Çünkü bunu yapamaz diyeceğiniz kişilerden bunları duyabilirsiniz. Aman dikkat diyorum. Bu sıralar kimseye güven olmaz. Çünkü size verdikleri sözlerin arkasında durmadıkları gibi, e, bu açı geçtikten sonra da siz böyle umutlarınızın kırıldığı, inancınızın yok olduğunu hissederken zorlanırsınız ve keşkelerle boğulmamak adına bunu lütfen yapmayın. Ayrıca bu açı, e, aynı zamanda dediğim gibi hani ehliyet, kurallar, yollarla alakalıdır. E, lütfen bunlara da çok dikkat edin. E, böyle, e, seyahat esnasında daha sakin olmak zorundasınız. Aksi takdirde cezalarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Kendinizi günün sonunda yargılanmış bir şekilde bulabilirsiniz. E, mail gelebilir, işte bazen hani cezalar kapıya gelebilir. Siz bunlarla yüzleşirken of lanet olsun diyebileceğiniz durumlar <laughs> yaşayabilirsiniz. Gerçekten gün genelinde böyle gel gitli bir gün bizleri bekliyor olacak. Daha temkinli, daha sakin. Eğer mutlaka yazışmak, toplantılar veya birileriyle görüşmek istiyorsanız dahi bir imza vesaire gibi bir şey karar verecekseniz dahi bakın söylüyorum. Bilke, bilhassa okuyun, birkaç kez okuyun, birilerine danışın, sizin göremediğiniz, belki yazışmadır, e, iletişim kurarken siz farkında değilsinizdir. Karşınızdaki a, kişilerden, tanıdıklarınızdan, arkadaşlarınızdan yardım alın ki yalnız başınıza hata yapmamanız konusunda e, bu durumun üzerinden ancak bu şekilde geçebilirsiniz. Aksi takdirde zorlanacağınız etkiler hakim. Burayı anladık değil mi? Şimdi geçelim asıl kaosa. <laughs> Ay on dokuzda akşam yedi civarlarında Ay, e, Güneş ve Satürn karşıtlığını bizler yaşayacağız. Allah'ım bu benle alakalı, karşımdaki kişiyle alakalı, bilhassa patron, otorite figürleri, yaşlılar, kurallar, ondan sonra, e, e, eşiniz, sizden büyük olan kişilerle alakalı ciddi anlamda zorlanabilirsiniz, incinebilirsiniz, sizi incitebilirler, duygularınıza gem vurabilirler, sizleri baskılayabilirler. Belki siz daha, e, inançlısınızdır ama onlar bu esnada sizlerin üzerinize gelerek inancınızı kırabilirler, hayata bakışınızı değiştirebilirler, pişmanlık yaşatabilirler, sizi engellerler, buz kesilirsiniz, onlara karşı soğuk tavırlarda bulunursunuz. Bütün bunları yaşarken ondan sonra bir bakmışsınız kendinizi dua ederken Allah'ım ben bunları mı hak ettim? Ondan, e, bunu mu bekleyecektim? Bana karşı niye bu kadar hani duygularıma niye anlamıyor? Duygularıma niye ke-, e, ket vuruyor? Beni zorluyor, baskılıyor. Ben bunu hak etmedim diyerek hem kendi kendinizi yargılarken hem Yaradan'a isyan edebilirsiniz. E, bu bu on dokuz itibariyle eğer ofiste oluyorsanız, patronunuz var ise mutlaka, e, yüz göz olmayın, bir arada bulunmayın. Eğer olacaksanız da sakin, sabırlı, hoşgörülü, alttan alabileceğiniz bir şekilde olun. Aksi takdirde sizi gerçekten kişilik olarak, ondan sonra birey olarak hem kırarlar, hem incitirler, hem de sizi, e, iş yerinde rencide bir de rencide bile edebilirler bu durumda bunları diyebilirim. Bir nefes alayım bakın. En sevdiğim kupamla birlikte. <laughs> Bir kahve içeyim. Böyle dilim damağım kurudu, üstüme üstüme geldi böyle. Çünkü gün geneli gerçekten zor. Bunu dedikten sonra hadi <laughs> geçelim. on dokuzu bir atlatın böyle bir rahatlıkla. Ondan sonrasına neye geçeceğiz? Akşam yirmi bir yirmi altıdan sonra ne yapacağız? Aşk meşk işlerine dayanacağız. Ondan sonra sevdiğimiz kişilerle alakalı beklenmeyen durumlar söz konusu olacaktır. Belki karşınızdaki kişiye karşı bir şeyler hissediyorsanız, pişmanlık yaşadıysanız, af dileyecekseniz bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. <laughs> Günün gelenin, gün genelinde sonunda aşka bağlayacağız, sevgiye bağlayacağız, birbirimize temasa bağlayacağız, o duyguları yaşayacağız, birbirimize tutunacağız. Bununla alakalı günün bütün yorgunluğunu sevdiklerinize karşı daha hassas, daha kibar, daha nazik, onlara sarılarak, o içtenliğinizi yaşayarak, bir arada vakit geçirerek saygı sevgi çerçevesinde bunları yaşayabilirsiniz. Ama size küçük bir uyarım olsun, bakın. Karşınızdaki kişiyle alakalı Ya çok teşekkür ederim. Karşınızdaki kişi sizden, şimdi Venüs Oğlak Burcu'nda ilerlerken böyle vıç vıça vıç vıça çok fazla, e, istek duymazlar, tamam mı? Haddini bil moduyla yaklaşırlar ilişkilere. Siz de bunu bilhassa gökyüzü bunu söylüyor size. Bundan uzak durmanız gerekiyor. Hani dedim ya akşam aşk meşklere daha fazla zaman ayıracağız. Akşam saatlerinde karşınızdaki kişiyi biliyorsanız, tanıyorsanız neden zevk alır, neden almaz, neye, e, çok mu, e, böyle onlara karşı samimi davrandım dediğinizde akşam saatleri burada diyor ki hayır, çok fazla samimi davranma, haddini bil. Karşındaki kişi sana mesafeli, saygılı, sevgili, ondan sonra böyle daha, e, kaliteli sevgi derler yani, böyle vıç vıç değil, vıç vıç değil. Ondan sonra karşınızdaki kişiye değer vererek, onu gerçekten hissederek bu anları yaşarsanız gökyüzünde akşamı kapatırken günü çok güzel rahatlıkla geçirebilirsiniz. Ayrıca sanatsal yeteneği olanlar, bundan para kazananlar, online, internet, sosyal medyada iş yapanların da akşam saatlerinde işlerine kanalize olurlarsa, sosyal medyayı da çok daha güzel, verimli kullanırlarsa beklenmeyen sürpriz gelişmeler yaşayabilirler. Kazançlarına kazanç katabilirler. Alımla alakalı, yalnız alım, satım, ticaretle ilgili parayla alışveriş yapacaksanız lütfen ama lütfen uyardım bakın sizi. Okeylemeden önce, tuşa basmadan önce bir kez daha kontrol edin. Çünkü Merkür yayda, gökyüzünde, retroda hatalara açık etkilerdir. Biliyorsunuz parayla alakalı da Venüs Oğlak'ta böyle bir durumunuz var ise kontrollü gitmelisiniz. Okey demeden önce bir okuyun, bir karar verin, bir düşünün. Ondan sonra hareket edin diyebilirim size. Güzel <laughs> bir gün diliyorum. <laughs> Ama bu kaoslu günü işte dediğim gibi, e, denizin, durgun bir denizin arkasından dalgalı bir denize dönüşmesi haliyle günü kapatacağız ama sonu güzel olacak diyebilirim. Size günü anlattım. Tiyolar verdim. Bakın bunlar çok kıymetli. Yani bizler astrologlar günü her hep hep söyleyeceğim çünkü bunu bilmeniz gerekiyor. Her günü yorumluyoruz, yazıyoruz, anlatıyoruz ki e, çünkü herkesin haritasına bizler dokunamıyoruz. Kişiler danışmanlık almakta zorlanıyorlar, bütçeler çok fazla. Ama bizler anlatırken siz biliyorsunuz ki artık günün gökyüzü kalitesini, gökyüzünün planlamasını, gökyüzünün ilerleyişini bildiğiniz için ona göre hareket ediyorsunuz. Neyi yapıp neyi yapmamalıyım diye. Bir de Kendi burcunuzu biliyorsanız aslında şöyle söyleyeyim, yani aslında bu da tartışılır ama ben bunu, ııı, inanmıyorum. Çünkü güneşiniz balıktır, gökyüzünden işte destek alırsınız, gökyüzünden şu anda zorlanırsınız balıklar. Daha çok su ve toprak grupları burada çok fazla zorlanıyorlar. Hemen söyleyeyim. Burada, e, şöyle bir bakayım da yanlış söylemeyeyim. Koçlar, a, e, yengeçler, akrepler, balıklar, boğalar, oğlaklar, başaklar bu gökyüzü durumundan gerçekten zorlanıyorlar. Ama şimdi güneşiniz bu burçtaysa ama diğer gezegenleriniz ateş ve hava burçlarındaysa, koç, aslan, yay, ikizler, kova ve terazideyse hani biraz daha hani onlar zorlanırken siz, e, biraz daha yumuşak atlatırsınız. Ama burada da gökyüzü size der ki, e, planlı gidin. Hani, e, tamam destek veriyorum ama kontrol edin çünkü retroda gezegenlerimiz var. E, hatalarınızı telafi edin, yazışmalarınızı gözden geçirin vesaire vesaire gibi durumlar söz konusu. Şimdi bunları bildiğiniz zaman haritanızda, e, suyunuz az, ateş ve havanız fazlaysa olumlu etki alırsınız. Ama toprak ve suyunuz fazlaysa element ve nitelik olarak buradan zorlanırsınız. İşte bunları bazılarınız bilmediği için bizler her gün bunu açıklıyoruz ki sizlere. Hani hiçbir şey de bilmiyorsanız bilin ki hani gökyüzünde bu olumsuz etkiler var, ona göre hareket edeyim, dinleyeyim, yapıp yapmamam gerektiğini bileyim, ona göre ilerleyeyim dediğiniz zamanlarda daha günü kaliteli, verimli geçirebilirsiniz. Anlatmak istediğim buydu. Bütün herkesin anlatmak istediği, sizi bilgilendirmek istediğimiz bunlar. Daha güzel günler geçirmenizi diliyoruz. Sizler de bizler de diyebilirim. Günü bitirdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bildirimleri açın lütfen. Canlı yayınlarımdan haberdar olmak için aşağıya da yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram hesabımı da lütfen, e, ekleyin kendinize. Web sitemden de yaz-, e, yazılarımı okuyabilirsiniz. Herkesin gününün güzel geçmesini diliyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler. Hı hı. <chuckles>